Forkliftleriniz durursa üretiminiz de durur. Aküleriniz zamanla sülfatlaşır, teknik değerlerini yitirir, kapasite kaybına uğrar ve yapısal korozyonlar ortaya çıkar. Sülfatlaşma kontrolsüz bir şekilde ilerleyerek akünün ömrünü tamamen kaybetmesine neden olur. Peki bu ne anlama geliyor? Kapasite kaybı. Normalde bir vardiya kesintisiz çalışan forkliftleriniz, sülfatlaşan aküleriniz nedeniyle 30 dakikaya kadar düşebilir. Ve bu sadece başlangıç. Ortalama bir fabrikanın akü kaynaklı masrafları milyonlarca lirayı bulabilir. Üretim kaybı. Sülfatlaşma sadece akünüzü değil, üretim sürecinizi de etkiler. 6 haftaya varan üretim kayıpları yaşanabilir. Akıllı molekül teknolojisine sahip özel formülümüz akünüzü tek bir enjeksiyonla yeniliyor. Sülfatlaşma %100 oranında ortadan kalkıyor. Aküleriniz maksimum performansına geri dönüyor. Maliyetleriniz düşüyor, üretim verimliliğiniz artıyor. Ve dahası bu teknoloji gelecekte akülerinizi koruyucu bir kalkan gibi destekleyerek çok daha uzun ömürlü hale getiriyor.